Google arama motoruna e-okul giriş yazıyoruz. E-okul yönetim bilgi sistemine giriş yapıyoruz. Ve buradan rakamları girdikten sonra kullanıcı kodunu ve şifreyi girip kurum işlemlerine basıyoruz. Ve sol tarafta gelişim raporuna tıklayıp gelişim raporu girişini yazıyoruz ve sınıfımızı seçiyoruz. Gelişim türünü seçtikten sonra öğrencimizin üzerine tıklayarak onun hakkındaki düşüncelerimizi yazıp yukarıdaki güvenlik kodunu doldurarak kayıt işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada on dakikalık bir işlem var. on dakikayı geçmiyoruz. Yarıda kesip kayıt edebiliriz. Tekrar geri silme işlemi yapabiliriz. Bunları tekrar kayıt ettikten sonra düzelebiliyor. Ama on dakikayı geçmememiz gerekiyor.